Merhaba, nasılsınız canlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni ve bizleri sorarsanız bizler de iyiyiz çok şükür diyorum. Ee, biliyorsunuz ki artık sıcaklar baya baya bastırdı ee, ve ben gerçekten zorlanıyorum. Ee, bugünkü videom nasıl? Bugünkü e, yani bugün Emel ne çekecek? Bugün Emel e, alışveriş videosu çekecek. Alışveriş videosu, daha doğrusu eşim alışveriş yaptı. Hemen ben de sizlere taze taze e, neler almış onları göstermek istiyorum açıkçası. Ve beğenerek izlediğinizi, severek ve beğenerek izlediğinizi bildiğim için hemen e, çekmek istiyorum ve e, biliyorsunuz ki bayağıdır market alışveriş videosu çekmiyordum. E, onu da eklemiş olayım. Bu arada beni takip etmek isteyenler e, bu kanalımı ya da Emel'den Her Şey Instagram adresimi de takip edebilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Ve hemen alışveriş videoma geçiyorum canlar. Ee, biraz takın şey oldu videoma. Videoma. Evet. Neyse başlıyorum ben. Biraz, e, ne diyeceğimi şaşırdım da o yüzden. Böyle hemen başlıyorum canlarım. Şurada tam buğday ekmeği almış Ali. Biliyorsunuz ki artık sağlıklı besleniyoruz. E, rejim yapıyorum diyemem ama sağlıklı besleniyorum. Az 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 az. Az az ve öz öz. <laughs> Burada da yine kepekli ekmeğimiz var. Şöyle hemen göstereyim sizlere. Ben bunları şöyle bırakacağım. Şurada iki tane iki şey yumurta almış böyle. Ali'nin bir aldığı yer var arkadaşlar. Oradan alıyor yumurtaları ve gerçekten harika. Yumurtalar çok güzel. Şöyle bakın, bu ürünü şimdi göstereceğim ürünü gerçekten çok çok beğendim. Ve çok hoşumuza gitti. Çocuklarla da birlikte çok hoşumuza gitti. Böyle pirinç e, kuru yolum diyor. Pirinç Erpiliç'in ne diyelim, fileto e, diyelim. Fileto piliç. Şinitsel demeyelim de fileto böyle e, marine edilmiş, hazırlanmış böyle çok güzel. Gerçekten harika. E, çocuklarınıza böyle bir alıp da hemen ekmek arası e, şey gibi, nasıl diyeyim, biraz soslanmış oluyor ama ekmek arası tavuk gibi, hani sade tavuk gibi, tavuk döner gibi daha doğrusu, bunu söyleyemedim ama gerçekten benim çok hoşuma gitti bu Erpiliç'in. E, alın, sizlerin de almasını tavsiye ederim canlarım. Onu da söylemiş olayım. Evet, şöyle şöyle Pepsi kola almış. Pepsi'nin kolasını almış. Bizim e, çocuklar biliyorum e, şey diyeceksiniz, zararlı diyeceksiniz ama içiyorlar. Hani ona bakarsan her şey zararlı aslında. İçiyorlar yani, hoşlarına gidiyor. Şöyle Vatan'ın domates salçasından almış canlar. Bu da güzel. Ee, bunu da hani kullanıyorsanız şayet ya da kullanmıyorsanız tavsiye ederim. Bu da bu da güzel Vatan'ın.
Domates salçası. Evet, bizim de bu da mis. Şok'un e, mis yoğurdu. Evet, hiç vazgeçemediğimiz mis yoğurt, böyle gördüğünüz gibi e, harika. Bunda e, ekşili ekşili çok güzel oluyor. Benim de çok hoşuma gidiyor canlar. Şimdi burada neler varmış bakalım. Ali yine yumurta aldığı yerden şöyle Torun Gıda diye bir şeymiş. Antalya'da bilenleriniz varsa Torun Gıda ama hani e, gerçekten orası mı? Orası herhalde. Evet evet orası. Doğru. Torun Gıda diye oradan almış ama gerçekten ürünleri e, diğer e, yani daha doğrusu öncelerden de alıyor hep. Ürünleri gerçekten güzel. Şöyle fasulye almış. Daha önce de almıştı böyle bir fasulye. Gerçekten güzel çıkmıştı. İnşallah bu da e, güzel çıkar diye düşünüyorum. E, Ali'den pirinç istemiştim. E, normalde şeyden Bim'in e, efsane pirinç var ya, Baldo, ondan alıyor aslında. Ama bu defa e, böyle almış. Bu da güzel. Bu da Baldo herhalde. Ya Osmancık ya Baldo olması gerekiyor. Böyle e, iki kiloluk falan var herhalde. Pirinç almış. Şöyle e, göstereyim tekrar, böyle süzme yoğurt almış. Süzme yoğurt istemiştim. Onun için e, süzme yoğurt almış. Hemen bunları böyle içerisine katayım. Zaten fazla da geciktirmeden dolaba koymak istiyorum ben bunları da. Daha doğrusu yoğurtu, yoğurtları diyelim. Öyle başka neler almış? Hemen bunu indirelim şuraya. Bugün e, şey yaptım <laughs> odaya, e, misafir odasına hepsini toparladım, geldim neler almış diye. O, e, bugün e, buradan çekim yapıyorum size. Normalde mutfaktan hemen açıyordum, şey yapıyordum. Bugün dedim bir değişiklik olsun, buradan e, çekim yapayım dedim. Şöyle ace istedim ben Ali'den. Ace almış gelmiş. Ben biliyorsunuz ki e, zaten daha önceki videolarımdan da biliyorsunuz. Yani bilenleriniz varsa daha doğrusu. E, acı benim vazgeçilmezim. E, Domestos falan kullanmıyorum ben. E, sıvı deterjan. Aa, bir de şey söyleyeceğim. Bingo oksijen var ya, Bingo oksijen de gerçekten çok güzel. Onu da e, tavsiye ederim. Onu da kullanabilirsiniz. Şu anda burada yok ama Bingo oksijeni de kullanabilirsiniz. Şimdi de ace e, istediğim için işte böyle büyük almış gelmiş. Aslında şöyle söylemiştim. E, çamaşırları için ayrı bir acı getir gel. E, ben normal bulaşıklara falan kullandığımda kullandığım için ayrı bir acı getir gel dedim. Şimdi baktım ikisi de şey olacak. O yüzden dedim ki büyük bir şey al da ikisine de idare edeyim ben dedim. Aa, almış arkadaşlar. Hep böyle oluyor ama biliyor musunuz? Bu sefer A, şeyin e, A B C'nin almış bak. A B C'nin çamaşır suyundan, acesinden almış işte. Böyle e, şey deterjan bak. Bu adam beni hep şok ediyor. İnanın ben de hiç bakmıyorum ha e, neler almış diye hemen e, videoyu açtığım için böyle şeyler oluyor be. <coughs> Kusura bakmayın. Yani dediğini şey yapmış. Benim dediğimi tutmuş adam yine de. Sağ olsun yani.
Hep böyle şok yaşatıyor bana Ali ya. Allah sonumuzu hayır etsin. Şöyle Mis'in krem peynirinden almış canlar. Ee, bilenleriniz var mı bilmiyorum ama bu da gerçekten güzel oluyor. Efendim Oğuz. Efendim geleceğim anneciğim. Bu da gerçekten e, krem peyniri. Tekrar göstereyim. Bu da güzel arkadaşlar. Şöyle e, geçen Mis labne almıştı. Mis'in labnesinden almıştı. Çok hoşumuza gitti. E, ben tekrar almasını istedim. Normalde e, beyaz peynir e, kullanıyorum. Şeyin Aknaz'ın beyaz peynirinden kullanıyorum. Ama bunu da dedim ki hani al e, şey yapalım. Kullanalım. Geçenlerde aldığı için e, oradan almış. Bu arada e, biliyorum yine hazır diyeceksiniz ama şöyle üç paket, e, bir tanesi Knorr, e, iki tanesi de bizimin domates e, şeylerinden almış. Domates çorbası çorbalarından almış, hazırlardan almış. Bunları çok seviyor çocuklar. Ben de içerisine e, şey şehriye, tel şehriyedir, normal e, şehriyedir, onlardan kullanıyorum. Katıyorum içerisine, gerçekten e, güzel oluyor ya, tatlandırıyor. Bazen de kaşar falan rendeliyorlar çocuklar içerisine. Öyle. Aa, burada iki tane daha varmış canlar ya. Şöyle iki tane daha almış olduk ki üç tane de bu, üç tane de burada. Şöyle beş tane Knorr'un domates çorbasından almış. Ee, bir alırsak da şey alıyoruz. Neydi onun adı ya? Aklıma da gelmedi. Mantar. Mantar çorbası var ya, kremalı mantar çorbası, ondan alıyoruz. Bir de domates çorbası. Geçen dedim işte çocuklar çok seviyorlar falan demiştim. O yüzden gitmiş Ali e, almış canlar onu da. Böyle. Ha bir de şey, şunu da göstereyim ben sizlere. Fairy'nin e, şey e, sıvı deterjanından almış. Sıvı bulaşık deterjanı daha doğrusu. Fairy'nin böyle gördüğünüz gibi e, Fairy'nin. Bunu da istemiştim. Allah razı olsun, onu da getirmiş. Böyle canlar, fiyatını da şöyle bir bakayım neler tutmuş. O, o muhtemelen yumurtalar fazladır herhalde. Burada da ne kadar tutmuş? Ha, burada altmış yedi lira tutmuş canlar. Şurada ne kadar tutmuş ona da bir bakalım hemen, içeriğinde vardır mutlaka. Ha. Yok, fişi yok bunun. Nereye bırakmış? Fişi yok. Öbürkünün fişi var, bunun yok. Neyse, muhtemelen e, şeyleri almış. Şu e, peynirdir, domates, e, çorbalık domatestir. Şey, domates çorbasıdır diyemedim. Onları almış. Onlar muhtemelen öyle çıkmış. Onları altmış yedi liraya almış. Yumurtaları ne kadar almış onu da söyleyeyim hemen size. İki e, şey karton e, yumurta muhtemelen altmışlık. Onu da kırk altı liraya almış canlar. Bu böyle. E, öbürkünün şeyini bulamadım. Ben herhalde almış galiba. Bu arada şey yapıp duruyorum, şöyle kaşınıyorum falan filan. Kusura bakmayın çünkü çok sıcak. E, bu durduğum yerde de şey yok, klima yok. O yüzden biraz zorlandım. Neyse, her şey sizin için biliyorsunuz yani.
İşte bu kadar canlarım. Benim çekmiş olduğum, al, Ali'nin de almış olduğu şeyler bu kadar. Umarım market videomu, alışveriş videomu beğenmişsinizdir. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki e, videomda görüşmek üzere. Bakalım nerede ve ne zaman, nasıl, ne şekilde ne çekeriz onu da bilmiyorum. Biliyorsunuz ki bayram da yaklaşıyor. İnşallah ki nasip kısmet olursa Rabbim e, ailemize, daha doğrusu özlem çektiğimiz, özlemini duyduğumuz, sevdiğimiz insanlara, daha doğrusu ailelerimize, sevdiklerimize, kısaca öyle özet geçeyim. E, kavuşmayı nasip eder inşallah. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Hasta olan insanlara Rabbim şifa versin. Şimdi aklımda e, geçirdiğim insanlar var. O yüzden bir anda o geldi. Allah'ım kim hastaysa sağlık vermesini diliyorum. Şifa diliyorum Rabbimden. Şimdilik benden bu kadar canlarım. E, göz haklarınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Dostça ve sevgiyle kalın. E, bunu söylemiştik galiba. Bir dahaki videolara diyeceğim ama değil. Ee, biraz önce söyledim bunu. Şaşırıyorum bazen. Kusuruma bakmayın. Bunu da, bu videoyu da böylece hiç şey yapmadan, e, kesme falan yapmadan atmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Umarım, umarım hoşunuza gider. Hep böyle bak dilim falan sürüşüyor. Umarım hoşunuza gider. Hoşça kalın. Bay bay.